Hepinize merhaba arkadaşlar. Şu an üçüncü çocuğu da almaya gelmiş bulunmaktayız. E, part dört galiba artık. Değil mi Alper? Yanlış mı hesapladım ben? Part dört falan yani. Yanlış değilsem. Neyse, dediğim gibi e, videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu ne? Ben alamadım. Geç.
yirmi beş tohum var artık.
Oha. Oha. Hadi eve gidelim.
Ağaç ev var.
Anladın?
Solda. Girelim mi?
Ben oraya girdim. Al.
Ben girmedim, gireyim.
Gir gel.
Sen git eve.
Gidiyorum gidiyorum. Al. Al bak.
Düz sandıklardan iyi bir şey çıkmıyor herhalde artık.
Ne sandıklardan? Yani.
Düz.
Aynen aynen. Çocuk sende galiba.
Yo.
Ha çağ ben, ben almışım, tamam. Gece bu gece aç. Geyik bu gece açmış. Gece olacak. Geceyi bekleyelim en kötü. Bir de şu dördüncü çocuğa bakalım.
Bakalım.
Koala şu geride, okey.
Galiba bu gece bize çok sinirli bir şey gelecek.
Galiba. Şuraya kuracağım bunu.
Geliyor galiba.
E bro, çocuklar niye yemedi bu?
Acil durum için bunu hazırlıyorum. Biri basar koşar.
Ne o? Tamam. Oğlum yan yana duralım, ikimiz de basıp koşalım. Kar yağıyor ya. Kar yağdığı için şöyle fullleyelim şunu.
Yaratık yok. Sinirlendi mi acaba, onu mu bildirdi?
Büyük ihtimal.
Ev. Neden yatak var evde?
Bro ucuz da yaptım ya. Bir işe yaramıyormuş ama.
Ne oluyor?
Bir şey oldu. Çocukları mı kaçırıyor? Dur.
Yo, bir.
İki tanesi var. Ha, üçü de burada.
Kırmızı, mavi, sarı.
Ee,
Diğeri geride gösteriyor. Burada da bir kapı gösteriyor. Anlamadım ki. Yemeğini fulle gidelim diğerine kanka. Allah.
tam çok küçük bir kısmına bakmışız la biz.
Hmm, bakarız.
Nerede dostum?
Şurada bu taraftan gideceğiz. Bu tarafa doğru. Böyle. Buralarda bir yerlerde kanka. Bunun arkasında bir yerde büyük ihtimal. Ha, şurası mı?
Çocuk bitti. Arkanda biri var.
Aa, kim? Aç sen sandığı.
Giriliyor mu ki?
Açıyorum ben.
Bence buraya girilmiyor. Burası değil. Bence.
Tamam. Burada değil zaten ya. O ne? Orada bir şey var ha, mikrop.
Altın sandık var.
Aa, bura mı lan? Yo.
Ya bu ne ya? Tohum verdi. Bak ben buna ip görüp yürüdüm. Takıldı. Aylar var.
Bu ne lan? Allah.
Yunus.
Kanka bu bir tık uzaktan vuruyor sanki. Sanki değil öyle.
Öleceğiz.
Ben öleceğim. Bekle.
Ölüyorum. <laughs> Tuzağa düştüm. <laughs>
Ben ipe yakalandım. Heh.
Ölüyorum.
Kurtardım.
Ya kanka ne yaşanıyor ya? O bandajı alabilir miyim? Bandajı alamıyorum.
Anan.
Bandajı alamıyorum kanka.
Geri gidelim ya. Tamam ben sana atarım bandaj.
Yok yok atma. Ama bandajım niye yere düştü? Hoş değil. Bir de beni bir şey kovalıyor bir tık.
Hiç gitmesek ne oluyor mesela? Saldırı gecesi.
Seni orada bekliyorlar. Biber yedim. Biz gitmedik de saldırmadılar kanka.
Ben yemem.
Atladım ya, hep aynı şey zaten.
Geçtim abi. Ya vallahi pişirip yedim ya. Dikenli tellere gel. Aa vuruldum.
Mal elektrik çarpıyor.
Ya ne vurdun ya? Ben yine mi öleceğim? Ben galiba yine ölüyorum. Ağaca saklandım.
Tamam.
İyisin. Yemek yemek can basıyor mu?
Dolduruyordur iyi kötü.
Az bir şey basıyor. Yetmiyor. O ne ya? Biri sıkışmış şurada.
Yeni gördüm. Aşağıya düştü.
Aa canım doldu. Sabah oldu.
Arkadaşlar bu ne? Ben gidiyorum yine oraya bulmaya.
Buluruz da ayı dövmemiz lazım.
Ayı istiyor yine. Ya zaten bulmuştuk lan.
Arkanda iki tane abi var.
Abi.
Artık benim de var. Git git.
Aa iki dakika lan güneş. Akşam ne olacak yakalayacak.
Üç oldular.
Geliyorum.
Yok yok.
Neredeydi? Şurada gel. Bu ne oğlum, araba motorları falan var.
Buralar tekin yerler değil.
Bu ne abi? dört beş tane var bir de. Oha.
Oğlum yaklaşma yaklaşma ya.
Aa.
Düşmüyorlar düşmüyorlar.
Aa kanka bu ne?
Ben düştüm tuzağa ya. Iskaladım.
Ah.
Yine ıskaladım.
Aa bak Kürt düştü.
Oo, yarı canımı aldıktan sonra çok iyiymiş. Tek tek çekersek alırız. Ya da uzaktan alalım direkt. Gel bakayım şu tuzağa. İşe yarayacak mı?
Ölsene abi.
Geliyor geliyor geliyor.
Benim son mermim ha.
Böyle gel, böyle gel.
He, şimdiki sonmuş.
Tamam.
Şu anki son mermimi atıyorum. Ya yine ısırdı ya. Dur şu etleri alın.
Tamam tamam. Temeye kalmadı.
Nasıl gece oluyor?
Gel gel, daha otuz saniyemiz var, gel. Aldım bunu. Kaçıyorum. Kaçıyorum. Altın sandık var.
Çocuklardan biri yaratık bence. Geliyor.
Oh! Lan ne alaka? Yanlış yerdeyiz ki. Böyle gel. Tamam gel bana. Gel bana. Ben tutuyorum.
Tamam sorun yok, sorun yok.
Tamam.
Koş oğlum koş. Tuzağa muzağa düşmedikçe sorun yok.
Dikkat et, gel de. Of.
Çok kolay oyun ya.
Tamam korkuttum.
Ne yaptın? Selektör attın ya.
<laughs>
Bu hızlanmış ha.
Oğlum uzanmış. <laughs> Aynı anda. Acı biber yedim. Hı. Aa, pili veriyor lan bu. Şeyler.
Yalancı.
E ne olacak şimdi? Bitti mi oyun?
Bence radardan bir yerler bulacağız. Ya da crafting'i fullememiz lazım.
Ne kaldı? E, tüm hepsini bulduk. Sonra
Gerisi bende yok dayı.
tarama yaptım. Burada bir ünlemli şey var karda. Ne iş o?
Oradan ısıt, ısıtan bir şey yapıyorsun. Kıyafet yapıyorsun.
Ha. Yo, buna da vermiyorsun kanka. Yani bana
Ne yapmamız gerekiyor? Bir tur daha taratalım. Dungeon mı yapacağız acaba?
bilmiyorum.
Dungeon da yapamayız ki, ölürüz. Mermi yok.
Warm clothing ne demekmiş?
Burada craft yapıyorsun işte.
İki tane kutup ayısı istiyorsun. Tilki. Tavşan ayağı. Kar tavşan ayağı. Hmm. Donuyorum, donuyorum.
Altı daha mı iyi lan?
Bunlar ne? Bu ne?
İki.
Kultist.
Ha şey vardı en son. Düştü bu arada bir tane.
Aldım. Bir tane de yapalım ki en azından.
İleride kule var.
Aa bu ne? Burada var mı? Ah lan.
Kutup ayısı var. Ve beni gördü. Ve ben koşamıyorum.
Ananı satayım, bana geliyor.
İyi misin?
Beni yere yatırdı kanka.
Revolver sıkabilirim. Gece oldu bu arada. Öldük.
Evin içine girdim ben. Gel. Gelebiliyor musun? Gel gel gel.
Atlamıştım. Hiçbir şey yok. Ee, kurt doğurdu. Biri alfa hem de.
Ne demek?
Ee, çıkabilir miyiz?
T N T.
Gel gel yanıma gel. Yanıma gel. Ölme oğlum, canım yok.
Canın var mı senin?
Var var. Gel gel yanıma kadar gel.
Bir tane kullandım kanka.
Sıkıştır buraya kendini.
Finali veririz ya kanka. Biz bitirdik yani, çocukları bulduk. Sabah ne zaman olacak ya?
Az kaldı.
Aa, aa yemeğim var. Dur nasıl yiyeceğiz lan?
O ne? O ne?
Ne o?
Aa, oğlum duvardan el geçiyordu.
Bu ne kanka? Sen buraya baktın mı?
Oraya girdim, korktum, indim yeri sen öleceksin diye.
Hı, gel kanka. Kırabiliyor musun? Sende ne ne ne?
Bendeki buz baltası.
Onu nasıl yaptın? Ha buldun.
Buldum.
Ne? Şu ayının canı az da onu öldürelim.
Burada bir şey vardı. Gel yanıma.
Dur şu ayıyı keselim.
Burada da ayı var.
Ben ne gördü?
Bu, bu aşağıdaki gördü.
Niye sıktın oğlum, kesiyordun?
Ölme diye.
Sen neyle dövüşüyorsun? Ne yapıyorsun oğlum?
Burada bir şeyler var. Oo ama öldük.
Gelsin bana gelsin, sıkıştıralım yine. Bana gelsin, bana gelsin. Bırak adamı, bırak adamı bırak.
Ben bıraktım. Tamam burada da sıkışacak.
Ayıya diyorum. Oo.
Ne var bilmiyorum ki. Bu ne?
Ya bana bir tane şey için bunu yaptığımızı söyleme ya.
Bu ne? Bunu da kır.
Buzlu sandık. Sen de kırabiliyor musun?
Ben kıramıyorum. Buzu sevmiyorum.
Hayır, zaman alıyor. Bak o şuriken altmış tane atabiliyorsun.
Allah Allah. Kaç?
altmış mı yetmiş mi?
Bu ne? Kultist prototipi ne oğlum?
Ya dört tane şey veriyor ya, abartmışlar. Ya bunu kırarsan bize saldırır, boşver. Boşver boşver.
Yani şurada bir yer varmış. Alper bakmıştır gerçi ama.
Nere bro? Ben o kalede kaldım bir gece.
Tamam, dediğim mamutu gördüm. Aa. Aa bunu kırabiliyoruz mu lan?
Aa, onu kırmayı denemedim. Sen zeki bir abisin.
Kanka içindeki parçalar lazım bize çünkü.
Oh!
Oh! Öldüm. Bastılar kanka.
Koşamıyorum.
Bastılar beni. Sen?
Bir yere girdim. Nasıl girdim bilmiyorum.
Ben ben öldüm kanka. Yapacak bir şey yok.
Sana gel. Oha, benim canım yokmuş.
Gelmeye çalışma. Ah be.
O ne oğlum, senin üstünde neler var?
Kanka üç dört kişiler.
Kaç kişi var?
Tırpanlı bir de bu abi. Yo baltalıymış. Öldüm. Gizemli bir grupta ateşimde doğdum diyor.
Abi animasyonu bırak da ölmeyeyim yani.
Öldüm.
Ah be. Ah be. Oğlum böyle bir şey olacağını düşünemedim.
Mermi yok, bir şey yok oğlum ya.
Ben böyle bir şey olacağını düşünemedim.
<laughs> Ben de düşünmedim boş.
Ne bileyim kırarsak. Arkadaşlar başka bir videoda görüşmek üzere. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bu arada adamlardan kaçıyordum. İki tane arbaletli geldi, sıktı, öldürdü. Şuriken vardı ya. Neyse arkadaşlar. Hoşça kalın.